Anadolu Haber'den herkese merhabalar. Bugünkü durağımız Bursa Osmangazi'de bulunan Ayda Butik ve Kumaşçılık'tayız. Yanımızda işletme sahibimiz Ayda Hanım bulunuyor. Ayda Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler siz.
Teşekkürler efendim. Bizlerdeyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben evli iki çocuk annesi, çalışan bir bayanım. Aşağı yukarı 25-30 senedir tekstille uğraşıyorum.
Ayrıca girişimcisiniz.
Aynen öyle, girişimcisi.
Peki efendim, Ayda Butik ve Kumaşçılığı biraz tanıyabilir miyiz?
Ayda Kumaş 9 sene önce kuruldu. İmalatımız var. Aylık aşağı yukarı 100-150 ton gibi örme ve dokuma kapasitemiz var. Ayda Butiği de 2-3 ay önce kurduk.
Onu da daha yeni başladık. Bayan üzerine devam edeceğiz.
Peki verilen hizmetlerimizden biraz bahsedebilir miyiz? Butikte hangi ürünleri satıyoruz?
Butikte sadece bayanlara hitap ediyoruz. Bayana yönelik her ürünümüz mevcuttur. Pamuklu, polyester, tesettür giyim, açık, her türlü hizmeti veriyoruz.
Çok güzel efendim. Peki çalışma saatlerimizden biraz bahsedebilir miyiz?
Hı hı. Butiğimiz sabah 10'da açılıyor. Akşam 7-7.30 arası kapatıyoruz. Ama üretim kısmımız 7/24 devam.
Çok güzel efendim. Peki verilen hizmetlerimizden bahsettikten sonra konseptimize girsek birazcık, mesela kimlere hitap ediyoruz?
Butikte, kumaşta da butikte de sadece bayanlara hizmet ediyoruz.
Sadece bayanlara hizmet veriyoruz. Peki efendim kargolama var mı sipariş verildiği takdirde?
Evet, Türkiye'nin her yerine kargo.
Kargo gönderip sağlayabiliyorsunuz efendim. Peki ürün stoklarımız nasıl?
Ya stok problemimiz yok. İmalat kendi imalatımız olduğu için.
Peki toptan perakende bu sipariş verilebiliyor mu?
Butikte parakende. Butikte toptan yok ama kumaş kısmımız sadece toptan. Parakende satışımız yok.
Peki kumaş sektörüne biraz değinmek istiyorum. Kumaşlarımız nerede kullanılıyor genelde?
Kumaşlarımız Rusya, Ukrayna, Dubai bu bölgelerde. Artı Anadolu'ya veriyoruz ve İstanbul'a. Sadece kumaşa toptancılarına.
Zaten duyduğum kadarıyla büyük firmalarla çalışıyormuşsunuz. Hani <laughs> küçük baş değil, bayağı bir üretim kapasiteniz yüksek. Ne kadardı acaba üretim kapasitesi fabrikanın?
150-200 ton civarı aylık.
Süper efendim. Peki sipariş sürecimiz nasıl işliyor Ayda Hanım?
Kumaşta aşağı yukarı 4 hafta terminlerimiz. Ama butikte 2 gün içinde kargoya verebiliyoruz.
Peki efendim. Biraz misyona değinmek istiyorum efendim. Sektörle alakalı geleceğe dair ne düşünüyorsunuz? Butik üzerinde ve kumaşçılık üzerinde.
Valla sektör her geçen gün daralıyor.
Hı hı.
Her sene bir önceki seneyi aratıyor.
Kesinlikle. Ekonomik buhran.
Ama aynen ekonomik şartlardan, Türkiye'nin şartlarından, dünyanın ekonomik şartlarından. Ama biz yine de umutluyuz. Çok iyi olacağını düşünüyoruz.
İnşallah efendim.
İleride çocuk, bebe onlara da girmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Biz ilerletmek istiyoruz.
Peki efendim neden Ayda butik ve kumaşçılık diye sorsam size, insanlar neden sizi tercih etmeli?
Çünkü biz ürünlerimizin arkasındayız her zaman.
Çok güzel efendim. Tek ve kısa ve öz cümle oldu. Teşekkür ediyorum sizlere. Vermiş olduğunuz hizmetlere nazaran ayrıca bizi buraya davet ettiniz. Teşekkür ediyoruz bunun için.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun efendim. Hoşça kalın. Efendim bir programımızın daha sonuna geldik. Sözü tekrardan merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.